Cici köpek.
Onu artık tanımayan yok. O İstanbul'un en fenomen köpeği. İsmi Boji. Bazen vapurda, bazen metroda, bazen de tramvayda Boji ile karşılaşabilirsiniz. Ama görünce sakın şaşırmayın. O da artık bizim gibi toplu taşıma yolcusu.
Eminönü'nde sahili seyrediyor. Bir bakıyorsunuz tramvaya biniyor. Bir bakıyorsunuz karşıya geçiyor. Bir bakıyorsunuz metrobüse biniyor. Yani inanın İstanbul'un en güzel düzenli olarak bizden daha fazla gezdiğini söyleyebilirim.
Özgür ruhlu, sessiz, sakin, kurallara <laughs> riayet eden, kurallara kesinlikle uyan sevimli bir dostumuz.
Uysal bir hayvan. Herhangi bir yolculuğa bir sıkıntısı yok. Nereye gideceğini biliyor. Nereden bineceğini de biliyor.
Genelde oturduğu yer, bu bulunduğu yer bizim araçların tekerleklerinin olduğu e, boji dediğimiz bölge. E, mesela bu köpek nerede diyorduk? İşte birinci boji bölgesinde. O şekilde ismi Boji kaldı.
Zararsız, güzel. Onlar dostumuz zaten bizim. Ee, ben de oğluma zaten devamlı hayvan sevgisini aşılamaya çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Hayvanları çok severim.
Boji'yi sevdin mi?
Evet, çok sevdim.
Bence hayvanların da metroya, böyle toplu taşıma araçlarına kabul edilmesi güzel bir şey.
Çok güzel bir şey ya. <laughs> Çok güzel.
Ya ilk başlarda gördüğümüzde tedirgin oluyorduk bizler de. Çok sevimli bir köpek kendisi. Zaten tramvaya, metroya bindiği zaman da yerine geçip oturuyor.
Bundan sonra Metro, Metro İstanbul, Boji nerede, ne zaman, ne yapıyorsa bilebilecek.
Boji'nin önce genel muayenesini yaptık. İç dış antiparaziter uygulamalarını yaptık. İnsanlarımızı da rahatsız etmesin diye kuru şampuanla temizliğini de yaptık. Boji artık yeniden toplu taşımaya dönmeye hazır.